Hanımlar, beyler iyi sabahlar. Bugün yirmi Ekim Perşembe, saatler dokuz otuz. Sağlığına özen gösterip bu konuda Türkiye'nin en yetkin isimlerinden en doğru ve en güncel tedavi yöntemlerini öğrenmek isteyenlerin programı Sağlık Merkezi'ne hoş geldiniz efendim. Değerli izleyiciler, şu saatlerde boyunları ağrıyan var mı bilemiyorum. Genellikle boyun ağrıları sabah saatleri biraz daha fazla olabiliyor. Özellikle boyun fıtıklı, boyun ağrısı olanlar bugün Sağlık Merkezi'ni dikkatle izleyin diyorum. Çünkü boyun fıtığının ameliyatsız ki bazı e, boyun fıtıkı, fıtığı vakalarında ameliyat yine gerekiyor. Not düşelim. Perkito, perkütan ilaç tedavisiyle e, efendim iyileştirilmesine operatör doktor Ayhan Kaya anlatacak ve yine cerrahisinde konuşacağız. Boyun ağrıları günlük hayatın çok sık karşılaşılan sorunlarından biri. Daha çok ense ağrısı, kas spazmı, boyun hareketliliğinde kısıtlılık olarak kendini gösterir. Boyun fıtığı tedavisinde medikal tedavi ve fizik tedavi dışında ameliyat da zaman zaman bir seçenektir. Boyun fıtığına ilişkin her şeyi beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı operatör doktor Ayhan Kara Sağlık Merkezi'nde anlatıyor. Evet efendim, boyun fıtığından müzdarip olanlar bizi izlesinler dedik. Ameliyat olmaktan korkuyor olabilirsiniz. Şimdi doğru söyleyeceğim. Perkütan ilaç tedavisi. Kısaltması P I T. Yeni bir yöntem. Efendim Özel Göztepe Hastanesi Boyun Siniri Omurilik Cerrahisi uzmanı operatör doktor Ayhan Kara bizlerle. Boyun fıtığım var diyor iseniz sıfır beş otuz sıfır kırk yetmiş sıfır beş ve sıfır altıdan aramanız kafidir. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne kadar zor bir tedavi ki söylerken dilim dolanıyor.
Evet. Yeni bir tedavi olunca öyle oluyor tabii. <laughs> Alışacağız yavaş yavaş.
Alışacağız efendim, alışacağız.
Hı hı.
Şimdi hocam boyun fıtıklarını konuşacağız.
Deyim yeni. Evet.
Bu boyun denilen bölge o kadar çok ağrı ile değil mi yaşamımızı sekteye uğratıyor ki.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Önce şunu soralım, her boyun ağrısının altında fıtık mı yatıyor bu bölgede?
Evet. Ee, tabii her boyun ağrısının altında fıtık yatmıyor. Çok aslında e, büyük kısmı bizim e, kas ağrısı dediğimiz veya boyun düzleşmesi dediğimiz veya küçük fıtıklar sonrası gelişen e, ağrılar ya da e, birçok insanda görülen fibromiyalji dediğimiz strese bağlı ağrılar.
Hı. Hı.
Bunların hepsi boyun ağrısı yapabiliyor. Boyun dışında da hani omurga dışında da boyun ağrısı yapabilen birçok sebep var.
Hı.
Özellikle ortopedik problemlerle çok karışabiliyor. Ee, bazen akciğer problemleri bile göğüse, e, boyuna, sırta vurduğu için karışabiliyor.
E, tabii burada önemli olan şu, önce hastanın teşhisini doğru koymak, ona göre de tedaviye yönlendirmek.
Hı.
Hakikaten e, eskiden biz bel e, ağrılarını daha çok görürdük hastalarda.
Hı.
Bel vücudun yükünü çekiyor ama günümüzde teknoloji ilerledikçe, pasif yaşam başladıkça, e, ofisteki o hareketsiz yaşam arttıkça, e, insanların e, işe dalıp uzun çalışma saatleri hareketsiz bir şekilde oluştukça boyun ağrılarını daha çok görmeye başladık.
Hı. Hı.
E, neredeyse insanların yüzde seksen doksanı bize mutlaka işte bu sürekli devam eden dirençli boyun ağrılarından bahsederek geliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ve birçoğunda da boyunda düzleşmeler, e, küçük küçük fıtıklar, birçok problem rastlıyoruz.
Hı. Hocam bu boyun düzleşmesi ve özellikle boyunu e, hareketsiz kullanmak, uzun süre bilgisayar başında çalışmak ya da e, vücut e, porsiyonuna yanlış kullanarak oturmak.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Kullanmak, evet.
Mesela ben şu an şöyle oturuyorum, değil mi?
Hı hı. Evet. Evet.
Ani bir hareketle şu an burada bir boyun fıtığı olma olur mu?
Olur. Ani hareketlerle e, zaten e, omurga şöyledir.
Hmm.
Omurga arada kıkırdak. Bu kıkırdağın yapısı bozulur. Ondan sonra bahane arar. Ani hareketler, öksürme, hapşırma ters bir hareketle bile olabilir. E, o yüzden boyun ağrısını ciddiye almak gerekiyor.
Hmm.
E, ona göre de tedbirini almak gerekiyor. Tabii burada önemli olan şu, hep söylüyoruz. Yani e, ofis ergonomisi diye bir bilim dalı oluştu artık. Yani nasıl çalışacağımıza, nasıl kullanacağımıza.
Aynen.
Çünkü siz eğer düzgün kullanmazsanız bizim eskiden ileri yaşlarda gördüğümüz o boyun problemlerini çok çok küçük yaşlarda görmeye başlıyoruz. E, hatta en son örnek vereyim. E, ünlü bir senarist, yönetmen e, kızını getirdi on üç yaşında daha ve e, dehşet bir boyun bu şekilde.
Hı. on üç yaşında boyun fıtığı.
Hani boyun normalde C şeklindedir, tam tersi. Hani böyle elli yaşında görebileceğiniz bir boyun şekli vardı. Ee, sebebi de şu, tabii kimse dikkat etmiyor, enstrüman çalıyor.
Hı.
Kendi alışmış enstrümanı böyle çalmaya.
Aa.
Tabii bu devam ettikçe daha on üç yaşında boynu tersine çevrilmiş.
Ya da böyle hocam.
Ve evet tabii o zaten kaçınılmaz bir şey. <laughs> O hakikaten günümüzün en büyük belalarından biri. Tabii işte dediğim gibi dikkat etmezsek bunlara hiç yaş sınırı yok. Ee, daha küçük yaşlarda çok çok ciddi problemlerle karşılaşıyoruz.
Ve yatkınlık da oluyor zannediyorum, değil mi? Yanlış kullanılan bir boyunda fıtığa da yatkınlık olabiliyor.
Tabii yani zaten onun devamında oluşacak şey fıtık, devamında da e, kola vuran ağrılar, sırta vuran ağrılar, kireçlenmeler, omurilikte hasarlar, birçok şey devamında mutlaka gelişiyor. Biz boyun düzleşmesini şöyle tarif ediyoruz.
Hı.
Biz iki türlü görüyoruz. Birincisi yaşlılarda görülen boyun düzleşmesi.
Hı.
Bunun sebebi kireçlenme. Yani yaş ilerledikçe kireçlenmenin artması, işte dikkat etmemesi hastanın, kemik erimesi başlaması.
Hı.
Bunlar da kireçlenme gelişince boyun dümdüz sopa gibi oluyor. Ee, bir de gençlerde olan, işte kötü gençlerde olan boyunu kötü kullanmaktan oluyor.
Halbuki gençlerde olanı düzeltebiliriz. Bizim elimizde olan bir şey.
Hı.
Eğer düzgün e, çalışma şekline dikkat edersek, ofis yaşamına dikkat edersek, ofis ergonomisine dikkat edersek, yaşam şeklimize dikkat edersek ve en ufak bir problemde biz gidip de bunun teşhisini koyup e, gerekenleri yaparsak hiçbir problem olmadan yaşarız.
Bu mevsimde boyun fıtığı olanların ağrısı daha fazla olur mu?
Daha fazla elbette. Çünkü birincisi soğuk mutlaka etkiliyor.
Etkiliyor mu?
E, boynun bir numaralı düşmanı. Hani bu mevsimde oluyor. Yazın da özellikle biz klimalar için dikkat etmesini söylüyoruz hastaların.
Hmm.
E, ikincisi de hava değişimi olduğunda bu kas ağrıları mutlaka artıyor.
Hmm.
Hani eskiden biz romatizmalılarla böyle hava nemli işte artar derdik ama öyle değil. Hava değişimi olduğunda mutlaka sırt, boyun ve baş ağrıları mutlaka artıyor.
Omuzu da ekleyin, benim de omuzum çok ağrıyor hocam, <laughs> yemin ediyorum. Efendim Hamit Bey Ankara'dan hattımızda. Hamit Beyciğim iyi sabahlar, buyurun.
Hayırlı sabahlar, teşekkür ederim.
Buyurun.
Hocam bir sorun vardı da benim boynumda tam boynum birleştiği yerde bir ağrı var. Hafif bir e, omurilikte fıtık başlangıcı var demişlerdi de. E, bir M R'ım var, M R'da da şöyle bir şey yazmış. Servikotorakal bileşke düzeyinde açıklığı sola bakan belirgin sağ skolyoz izlenmiştir.
Hı hı. Skolyoz. Evet. Hı hı.
Evet.
Bu şeyle hapla tedavi olur. Ben şu anda bazı ilaçlar kullanıyorum ama herhangi bir e, olumlu bir yönde şey yok.
Hı hı. Yok.
Ağrı tam olarak geçmedi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Evet. Hoşça kalın.
Onun için aramıştım ama.
Geçmiş olsun.
Hoşça kalın.
Sağ olun,
Hocam buyurun.
Şimdi e, birazdan bahsedecek aslında.
teşekkür ederim.
İşte tam bu hastalar için artık yeni bir tedavi yöntemimiz var.
Pit.
E, perkütan ilaç tedavisi diyoruz.
Evet.
Bunlarda e, eğer patlamış bir fıtık yoksa ve güç kaybı yoksa, kola vuran bir güç kaybı yoksa, e, hatta büyük fıtıklarda bile eğer hastada güç kaybı yok, omuriliğe basmıyorsa ve hastanın ağrısı geçmiyorsa, hastaya ameliyat gerekmiyor.
Hı hı.
Küçük bir fıtığı var ama ağrılardan dolayı kıvranıyor. Bu tür hastalar için yeni geliştirilen bir yöntem. Ee, Bunu da ameliyatsız bir şekilde e, özel hazırlanmış bir solüsyon. İçinde işte hyaluronik asit dediğimiz kıkırdak iyileştirici, glikozamin dediğimiz bir de birçok e, protein barındıran bir e, ilaç şekli, jel şeklinde.
Evet.
Onu e, hastanın e, boynuna, eğer bel fıtığı varsa beline e, koyuyoruz, onu yapıştırıyoruz ve yirmi dört saat hasta hiç kımıldamadan yatıyor.
Hı. Hocam şimdi doğru mu anladım?
Evet.
Ee, önce e, ameliyat gerektirmeyen durumlarda.
Evet, özellikle bu. Yani patlamış fıtık yok, ameliyat gerektirecek bir durum yok.
Hı.
Ama hastanın fıtığı var ve yaşamını etkiliyor, geçmiyor. Yani ve siz bu hastayı ağrıyla yaşa diyemezsiniz tabii.
Hı.
Ee, ve yapılan tedaviden fayda görmüyor. Mesela bahsediyor, ilaç kullandım, şey kullandım ama ağrım devam ediyor, bir fayda görmedim. Bu hastalar için yaptığımız yeni bir yöntem. Bunlarda dediğim gibi e, bunun içinde difüzyonla geçen bir ilaç var. Karışım koyuyorsunuz. yirmi dört saat kalıyor hastada.
Hı.
Ama hasta yirmi dört saat kımıldamayacak, yatacak.
Öyle mi?
yirmi dört saat onunla yatıyor hasta. Ve bu, evet, tene yapıştı.
Tene mi yapıştırıyorsunuz? Bu bir jel torbası.
Direkt çıplak, evet ama e, torba gibi değil.
Hı.
E, hani bizim cilt e, şeyimizin dokusu gibi.
Dokusu gibi.
E, o yirmi dört saat içinde yavaş yavaş hastaya difüzyonla dediğimiz o e, doku e, aralarından geçerek giriyor. Ama hastanın en önemli şey yirmi dört saat hiç kıpırdamadan yatması gerekiyor.
Nasıl yani bele de takılabiliyor mu bel fıtığı içinde?
Bele de, boyna da, sırta da hepsine de yapılıyor.
Hı.
Ee, daha sonra hasta kalkıyor, normal yaşamına dönüyor. Yavaş yavaş zaman içinde hastanın klinik olarak düzeldiğini, radyolojik olarak da film görüntüsünde de altı ay sonra yani birçok fıtığın tamamen neredeyse düzeldiğini görüyoruz.
Taktıktan sonra yirmi dört saat kalkmıyoruz.
Evet, yirmi dört saat yatıyor hasta.
Sabit mi yatacağız?
Yatacak mümkün olunca, ayağa kalkıp gezmeyecek, mümkün olduğunca sabit yatacak.
Tamam.
yirmi dört saat sonra onu çıkarıyoruz biz. Ondan sonra da normal yaşamına dönüyor.
altı ay içinde geriliyor.
altı ay içinde radyolojik olarak da e, çok net olarak filmlerde fıtıkların tamamen neredeyse gerilediğini, orijinal haline bile geldiğini görüyoruz.
Ha, süpermiş bu hocam.
Evet.
Efendim Gaziantep'ten bir hanımefendi hattımızda. Günaydın Ayşenur Beyaz.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür.
Teşekkür ediyoruz. Hocamla sizi ben baş başa bırakayım.
Buyurun.
Hemen lafa daldım.
Çok teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Buyurun.
Hocam günaydın.
Günaydınlar.
Ee, benim şöyle bir problemim var. Ee, yaklaşık birkaç ay önce e, L dört ve L beş seviyesinde boyun fıtığım oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunların taşma yaptığı, yırtıldığı M R'da göründü.
Evet. Hı hı.
Sağ tarafımda, sağ koluma vuran uyuşma, ağrı e, ve sol üç parmağımda e, hissizlik, güç kaybı, uyuşma var.
Hı hı. Uyuşukluk başladı. Hı hı. Evet.
Ee, sabahları kalktığımda kolum çok uyuşuyordu.
Hı hı.
Tabii e, M R'ı değerlendiren hekimler ameliyat olmam gerektiğini söylediler.
Hı hı. Hı hı.
Yani artık sinir köklerine baskı olduğunu, uyuşmalar olduğunu ve güç kaybımın ilerlediğini belirttiler.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü birkaç ayda parmaklarıma yayılmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bunun çözümü gerçekten ameliyat mı? Ben fizik tedavi gördüm çünkü otuz
Hı hı.
Evet.
seans. Onun da hiçbir etkisi olmadı.
Evet. Hı hı. Evet.
Ayşenur Hanımcığım süremiz çok kısıtlı ya. Diğer izleyicilerimize de vakit kalsın. Çok geçmiş olsun. Hocam buyurun.
Ben evet, geçmiş olsun.
Hoşçakalın.
Ee, şunu söyleyeyim. Tabii şimdi az önce bahsettik. Ameliyat gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bunun için de kriter şu. Eğer hastanın koluna vuran ağrı varsa, ellerine vuran ağrı varsa, uyuşukluk varsa, muayenede güçsüzlük varsa ve tedaviye de yanıt vermiyorsa e, o zaman e, ameliyat gerekebilir.
Hı. Hı.
Gerçekten ameliyat gerekirse, yani hasta ameliyatlık düzelme şansı yok. Çünkü hakikaten insanın tüm e, yaşam standardını, yaşam keyfini bozan bir rahatsızlık. Ameliyatı da son derece rahat bir ameliyat.
Hı.
Mikro cerrahi ile. E, boyun fıtığı ameliyatının en güzel yanı şudur. E, ne yaparsanız yapın ameliyat olduğunuz yerden tekrar riski yoktur. Bel fıtığında tekrar riski vardır her zaman.
Öyle mi?
Çünkü ameliyat şekli farklı. E, ama boyun fıtığında ameliyat olduğunuz yerden bir daha ömür boyu sorun çıkma şansı yok. İkincisi, ameliyat bittiği dakikada kolunuzun ağrısı ve güçsüzlük hemen düzelir.
Hı
Ee, üçüncüsü e, çok fazla yatak istirahati yoktur. Yani boyun fıtığı ameliyatından sonra aynı gün ayağa kalkıp gezersiniz.
Hı. Hı.
Bir gün sonra isterseniz dışarıda bile gezebilirsiniz. Bir hafta sonra da normal işinize dönersiniz.
Hı.
Ee, normal insanların yapabildiği her şeyi ameliyattan sonra yapabilirsiniz. Bir yaşam kısıtlaması yok. Ee, yürümek, gezmek, çalışmak, spor, normal doğum, bunların hepsi hasta için serbest.
Hı. Hı.
Çok uzun süren bir ameliyat değil, böyle saatler süren. Yani e, boyun fıtığı ameliyatları kısa süren ameliyatlar artık teknolojiden dolayı.
Hı hı.
E, dediğim gibi ameliyat son derece rahat ve ömür boyu da rahat edilecek bir ameliyat.
Hı.
Korkacak bir şey yok. Eğer gerçekten ameliyat gerektiğinde hiç çekinmeden e, gitmek en doğrusu bu iş için.
Evet hocam, şimdi sokak röportajlarımızı da yaptık.
Hı hı.
Boyun ağrıları, boyun fıtıkları üzerine genellikle hastalar ameliyat denildiğinde bir güvensizlik var.
Evet. Oluyor, evet. Hı hı.
Acaba gerekli miydi diye soruyorlar.
Evet. Hı hı.
Hadi onu geçtik.
Evet.
Bir de şöyle bir kaygı var. Ameliyat olursam ya bir daha olursa?
Bir daha olur mu? Evet. Hı hı.
Bakalım sokaktaki vatandaşlarımız ne diyorlar bu konuda, İzliyoruz.
Ne bundan ne diyor?
Hanımefendi, boyun fıtığı nedir biliyor musunuz?
Genelde bayan hastalığı olduğunu biliyorum. Ağır kaldırmaktan ve boyun düzlüğünde yatmaktan falan o şekilde oluştuğunu biliyorum.
Etrafınızda boyun fıtığı olan var mı?
Kayınvalidem de var. Benim de kayınvalidem oluyor.
Çok şikayet ediyor mu?
<laughs> Evet, biraz ağır kaldırdığı zaman uyuşukluklar oluyormuş gece uyandığında, uyuduğunda, uyandığında o şekilde şikayetleri oluyor.
Tedavisi nasıl biliyor musunuz?
Fizik tedavi ve kaplıca öneriyorlar boyun fıtığı için. Onu biliyorum.
Boyun fıtığı nedir biliyor musunuz?
Bilmiyorum vallahi, yeni çıktı, ilk defa başıma geldi.
Öyle mi? Ne zaman teşhis konuldu?
Yani bir on gün falan oldu.
Nasıl bir tedavi oluyorsunuz?
Aşağıda fizik tedavi bölümünde oluyorum. Ee, e, şeyde da, elektrik dalgaları veriyorlar. Öyle. Son günü yarın bakalım.
İlk etapta ağrıyla başladı zaten omuzlarımda.
Peki tedaviniz için ne yapılıyor?
Tedavi, fizik tedavisi yaptırdım. İşte ilaç kullanıyorum. Şimdi de Kaplıca'ya gittim. Daha yeni geldim Kaplıca'dan.
İyi geldi mi?
Bilmiyorum artık, daha yeni geldim. İki gün oldu.
Geçmiş olsun. Neyiniz var boynunuzda?
Boyun fıtığı.
Neden oldu?
Yani çok ani oldu. Birden ağrı oldu. Geceden beri buradayım.
Bir anda gelişti.
Yok yani devamlı ağrıyordu ama ilk defa e, geldim buraya. Boyun için. Boyun fıtığı çıktı.
Ee, korse mi verdiler?
Evet.
Ne kadar süre takacaksınız?
Üç hafta.
Arkasından ne yapılacak?
Ee, iğne. Yani önce iğne sonra yani boyun fıtığı şey e, boyunluk takacağım ve sonra iğne takıl şey, iğne yapılacak.
Ee, peki ani bir hareket mi yaptınız da oldu?
Devamlı yani boyun fıtığı olduğu için dikkat etmem gerekiyor sadece kendime.
Geçmiş olsun.
Evet sevgili seyircilerimiz, vatandaşlar böyle diyor hocam, boyunluk kullananlar var, fizik tedaviye gidenler var.
Evet.
Bu konservatif tedaviler hala yerini koruyor mu?
Tabii onların hepsi mutlaka deneniyor hastalarda. Ee, önce ilaç, fizik tedavi ama burada bir şey dikkatimi çekti. Yani biz genç hastalara boyunluk vermiyoruz kesinlikle. Ee, çünkü eskiden verirdik hakikaten uzun dönemli rahat etsinler diye. Hatta e, hani ameliyatlardan sonra üç ay boyunluk kullanırdı.
Hı hı.
Şimdi boyunluğun şöyle bir dezavantajı var. Boyun kaslarını zayıflatıyor. Kaslar zayıfladığı zaman geçici bir süre rahatlıyorsunuz ama ondan sonra hastalığınız daha çok ilerliyor.
Hmm.
Onun yerine egzersiz yapmak daha doğru. Ağrıya hiç bakmadan. Ee, onun için boyunluk kullanmak çok doğru değil. Hatta hatta biz ameliyattan sonra da boyunluk vermiyoruz artık.
Öyle mi?
Ameliyattan sonra direkt boyun hareketine başlıyoruz. Tabii burada her şey deneniyor. Fizik tedavi, kaplıca şey. Eğer bunlara cevap vermezse aşama aşama gidiliyor.
Peki hocam, şimdi ameliyatın karnesini konuşalım.
Evet.
Telefonda izleyici var mı arkadaşlar? Kim Bey? Ha, anlayamıyorum. Mehmet Bey günaydın efendim.
Günaydın. Ee,
Buyurun.
e, benim e, sağ omzumda ağrı vardı.
Evet.
Bu da koluma vuruyordu.
Hı hı.
Kolumda uyuşukluk oluyordu.
Evet.
Evet.
Ve bu şekilde devam etti. Geçen sene daha çoktu. Bu sene o kadar değil. Acaba bu boyun fıtığından mı diye Sayın Hocama soracaktım.
Peki ya boyun fıtığındansa ne olacak?
Ona göre tedavi olacak.
Evet.
Peki, hoşça kalın. <laughs>
Tabii şimdi kolumuza vuran bir ağrı var.
Evet, teşekkür ederim.
Tabii mutlaka bir doktora gitmek gerekiyor teşhis için.
Hı hı.
Çünkü birçok şey olabilir.
Hı hı.
Tabii ilk başta akla boyun fıtığı geliyor. Eğer boyundan başlamışsa, sırta vuruyorsa kürek kemiğine, kola yayılıyorsa, uyuşukluk varsa ilk akla boyun fıtığı gelir.
Hı. Hı.
Ama bunun dışında omuz problemlerinde de aynı şekilde boyun fıtığı gibi boyuna vuran, sırta vuran, parmaklara vuran ağrılar olabilir.
Hı.
Bir de karpal tünel dediğimiz sinir sıkışmalarında da aynı şekilde elden başlayıp yukarı doğru bir uyuşukluk, güçsüzlük olabilir.
Ha. Peki hocam, buyurun <coughs> suyunuzdan için.
Evet.
E, boyun fıtığında operasyonu biraz anlatın. Çünkü bir de biliyorum ki cage denilen, değil mi, sistemler var takılan.
Evet. Evet. Bir cage var, bir protez dediğimiz sistem var hareketli. Şimdi dedik yani e, bir defa şu net, yani boyun fıtığında ameliyattan sonra ameliyat olduğunuz yerden tekrar etme şansı yok. O net. Yani o konuda e, hastalarımızın kafasından onu silmesi lazım.
Hı.
İkincisi, şimdi hasta geldi, boyun fıtığı var ve koluna vuruyor. Ee, bir defa hakikaten ameliyatı son derece rahat ve çok dramatik düzeliyor.
Hı.
Ee, hatta ben bugün şeyi de düşünmüştüm. Ee, ameliyat ettiğimiz kadın doğumcu arkadaşımız vardı, Seyhan Bey, beraber gelelim anlat diye.
Aa, keşke gelseydi, konuk oluyordu arada hocam.
Ama çok yoğundu. Hani neler yaşadığını, nasıl şey yaptığını. Çünkü hakikaten geldiğinde Hani ya ötenazi yap ya ameliyat yap demişti bana.
O kadar canı yanıyordu.
Yani o kadar ağrısı vardı. Güzel olan da bir hafta sonra normal doğum yaptırmıştı manevralı. E, ameliyattan bir hafta sonra. Normal kendisi hastaya manevralı bir şekilde, evet, her şeyi normale dönmüştü.
Kol gücü o kadar iyi ki.
Hakikaten son derece rahat bir ameliyat. E, mikro cerrahi ile yapılıyor.
Hı.
Hasta şöyle değerli, eğer yaş grubu yüksekse, yani omurgada bir kireçlenme varsa o zaman fıtığı temizleyip aradaki kıkırdağı araya bir kafes sistemi koyuyoruz, içi kemik dolu.
Hı.
E, çünkü omurga çökmesin, bir de fıtık tekrar etmesin diye. Bu hastalarda kaynıyor ve bir problem çıkmıyor. Ama hasta gençse bu hastalarda hareket kısıtlılığı olmaması için aradaki kıkırdağı temizledikten sonra yapay disk dediğimiz e, protez veya yapay disk dediğimiz şeyi koyuyoruz.
Hı. Hı.
Bunun özelliği harekete müsaade etmesi. Yani ameliyattan hemen sonra hiç boyunluk kullanmadan, hiçbir şey yapmadan hasta normal rahat rahat ilk günkü sağlığına kavuşuyor ve normal bütün hareketleri yapabiliyor.
Hı. Hocam boyun fıtıklarında kesi e, eskiden şurada.
Hı hı. Kesi önden, eskiden arkadan yapılırdı. Şimdi arkadan yapmanın şöyle bir dezavantajı var.
Bir gösterelim mi?
Göstereyim. Şimdi bu omurga kemiği gösteriyoruz böyle.
Hı.
Arada kıkırdak, bu çıkıyor fıtık. Eskiden e, arkadan yapılırdı. Arkadan yapılmanın dezavantajı şuydu. Buradan bir kemik alınıyordu ve girerken omuriliğin yanından giriyordun ve sadece şu parçayı alıyorduk.
Hı. Ha.
Ve omuriliğe değdiğin anda boyun bölgesi çok nankör. Mutlaka bir sakatlık oluyordu. Şimdiki yani doksan beşten itibaren, hatta Türkiye'de ilk bizim klinikte yapılmıştı önden.
Hı.
Ee, o zaman önden girildiği zaman avantajı şu, direkt bu noktaya giriyorsunuz.
Hı.
Hiçbir yere kemik memik hiçbir şey, anatomiyi hiç bozmuyorsunuz.
Hı.
Mikroskop altındaki mikroskopumuz dört yüz kat büyütmeli. Bütün bu kıkırdağın hepsini alıyoruz.
Temizleniyor, alınıyor.
Hepsini. Ki işte tekrar etmeme sebebi de bu. O zaman bu komple alınıyor. Hiçbir şey kalmıyor.
E boş kalırsa?
İşte bu araya o zaman bu yapay disk koyuyoruz. Yani bozuk olanı çıkarıp sağlamını koyuyoruz ama yapay diski koyuyoruz.
Hı.
O zaman normal aynı şekilde bütün hareketlerine kavuşuyor. Şimdi bel fıtığında tekrar ediyor dedik, sebebi şu.
Hı.
Bel fıtığında hani önden girmediğiniz için, arka taraftan girdiğiniz için işte aynı şekilde sadece şu taşan parçayı alıyorsunuz.
Evet. Tamamını temizleyemiyoruz.
Hasta zorladığı zaman, ağır bir şey kaldırdığı zaman çıkma ihtimali var. O yüzden hastaya dikkat et, ameliyattan sonra ağır işler yapma diyoruz.
Hı. Hı.
Ama boyunda öyle bir şey yok. Ne yaparsa yapsın ameliyat olduğu yerden sıkıntı çıkmıyor. Hatta hatta hani ben Almanya'da kaldım. Almanya'da e, yani yaklaşık altı sene önce başladılar.
Hı.
E, bütün bel fıtıkları karın içinden yapılıyor. Aynı boyun fıtığı gibi.
Türkiye'de henüz yok.
Henüz daha Türkiye'de çok nadiren, çünkü hala bir muhalefet ve şey var.
Hı.
Oturması lazım ama oturacak mutlaka, çünkü daha sağlıklı, tekrar riski yok. Herhangi bir anatomiyi bozmuyorsunuz.
Hı.
Hasta ameliyattan sonra ömür boyu sorun çıkmayacak şekilde yaşıyor.
Hocam boynumuzda diyelim e, kaç e, disk var boyunda?
Boyunda e, yedi kemik var, altı tane disk var ama boyunda üç tane yer hareketli.
Disk var. Ha, onlarda mı fıtık olur genelde?
Onu da gösterelim. E, boyunda çünkü ilk kemik e, kafa kemiğiyle sabit. İkincisi hareketsiz kemik. Ondan sonrasında başlıyor. E, boyunda e, dört, beş, altı, yedi. Bu aradaki omurgalar hareketli. Fıtıkları da biz burada görürüz.
Evet. Diyarbakır'a bir dönelim bakalım. Efendim Aysel Hanımcığım iyi sabahlar.
İyi sabahlar.
Buyurun sorunuzu alalım.
Ee, hayırlı sabahlar. Ben hocama bir soru soracaktım.
Buyurun. Tabii buyurun.
Çok fazla zamanınızı almayacağım.
Estağfurullah.
Hocam e, şimdi benim çok fazla omuz ağrım var. Ben yıllar önce doktora gittim.
Hı hı.
Bana kireçlenme dediler.
Evet.
Kullandığım ilaçların hiçbir faydasını görmedim.
Hı hı.
En son iki ay önce gittim tekrar.
Hı hı. Hı hı.
Ve üç tane boyun fıtığı belirtisi var dediler.
Evet. Hı hı.
Ben onların ilaçlarının hepsini kullandım. Yine faydasını görmedim.
Hı hı. Hı hı.
Ve benim sağ omuzumda çok aşırı ağrı oluyor.
Hı hı.
Yani bazen böyle hani alıp baltayla kesip atasım geliyor.
Evet. Hı hı. Anladım.
Oy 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 bir saniye <laughs> şiddetli konuşma.
Anladım. Geçmiş olsun. İşte <laughs> az önce konuştuğumuz şey.
O kadar mı canın yanıyor Aysel Hanım?
Yani hı hı, evet.
Evet, o kadar yani, o derece.
Hı hı. Evet. Geçmiş olsun.
Ameliyat korkuyor herhalde hanımefendi de, genelde korkuyorlar.
Ee, evet. Aslında belki teşhisi
Şimdi e, şöyle söyleyeyim, ameliyatlık bir durum yok.
yok. Hı hı.
Yok.
Evet.
Peki ne olacak?
Evet ama ne olduğunu da bilmiyorum.
Peki hoşça kalın.
Doktorlar da hiçbir şey söylemiyor.
Sevgiler, hoşça kalın.
Teşekkürler, iyi günler.
Geçmiş olsun.
Bakalım bizim sağlık merkezinin doktoru ne diyor?
<laughs> Şimdi şöyle tabii ciddi boyun fıtığı olduğunda hani üç tane boyun fıtığım var dedi.
Buyurun. Hı.
Gerçekten omur ile sinire basan boyun fıtığı olduğunda mutlaka omuzdan kola vurur ve kolda güçsüzlük yapar. Eğer küçük bir fıtık varsa ve omuz ağrısı varsa işte bunun boyun fıtığından olma şansı yok. Büyük ihtimal ya orada bir omuz ekleminde bir yırtık var ya arkadaki bir kasta yırtık var veya daha ileri bir yerde sinir sıkışması vardır.
Hı.
Şimdi bunun öncelikle teşhisini koymak lazım. Burada muayene zaten yüzde doksan oranında problemin nereden kaynaklandığını bize gösterir.
Hı.
O yüzden hep muayene önemli diyoruz. Muayenede biz bu ortopedik mi başka bir şey mi muayeneyle anlarız. Daha sonra teşhisini koymak için de ona göre tetkik yaparız.
Hı.
Ee, önce teşhis, tetkik, teşhisi konur, ona göre de tedavisi yapılır. Çünkü ciddi boyun fıtığı yoksa söylüyor ameliyat gerekmeyecek bir boyun fıtığı ama omuz ağrısı var. Demek ki boyun fıtığından değil başka bir yerden olma ihtimali yüksek. Eğer filmleriyle bir giderse teşhisi konur, ona göre de tedavisi anlatılır.
Hocam son bir dakika, özellikle gün içinde şu boyun kaslarını kuvvetlendirmek ve fıtık olmamak için ne yapmak lazım?
Ha, evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Hareket?
Şimdi e, mutlaka egzersiz yapmak gerekiyor.
Hı.
Birincisi şu, sağlıklı insanlar için bir saat oturduğumuz zaman mutlaka bir beş dakika gezmemiz lazım.
Tamam.
Saat başı bir beş dakika gezmek. İkincisi, eğer biz bilgisayarla veya şeyle e, çok haşır neşirsek, hareketsizsek gün içinde mutlaka boynumuzu ara ara mutlaka hareket ettirmemiz gerekiyor.
Hı. Hı.
Üçüncüsü, eğer bilgisayarınız varsa sandalyenizi ve şeyinizi bilgisayara göre ayarlayın. Bilgisayara <clears throat> yukarıda ya da aynı seviyede bakmayın. Bilgisayarınız hafif aşağıda olsun. Siz her hareketle, yani her gözünüzü ayırdığınızda hiç farkında olmadan boyun hareketi yaparsınız.
Ha, doğal egzersiz.
Ee, Bu da sizin o boyun şeylerinden mutlaka korur. Dediğim gibi yani burada biz mümkün olduğunca ameliyatsız tedaviye yöneliyoruz. Yeni yeni tedavi yöntemleriyle birçok boyun fıtığını artık e, ilaçlarla, o dediğim gibi şeylerle tedavi.
Kütletme.
O çok sağlıklı değil.
Eyvah.
Çünkü arkadaki eklem birbirine sürtüyor.
Hı.
E, şimdi sorun yaşamazsanız ileride mutlaka oradan bir kireçlenme yaşarsınız.
Doktor Ayhan Kara, çok teşekkür ediyoruz hocam.
<clears throat> Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Efendim, Sağlık Merkezi'nin sonuna geldik. Yarın tüp bebek konuşacağız. Yarın sabah birlikte oluncaya dek. Hayata sağlıkla gülümsemeyi lütfen ihmal etmeyin diyoruz. Hoşçakalın.